19. sözün peygamberlik hakikatin ispatından nedir o? Risaleti Ahmediye, Muhammed olmaz. Miraç Risalesi gözünüzün önünde 31. söz, tek tek inceleyin bakın, bir tane Miracı Muhammed'i yoktur. Çünkü Muhammed'in miracı olmaz. Ahmet'in miracı olur. Miraç demek şu çekirdeği, şu meyvenin aslı çekirdeğiyle bütünleşmesi demektir. Miraç bu toprak, bu çekirdekteki bu meyvenin bütünleşmesi demektir. Anlıyor musun? Ha, o zaman Nur-u Muhammedi nedir? Bütün isimlerinin en azami noktada bir noktadaki tecellisine Nur-u Muhammedi denilir. Ona bir isim koyduk.
Bütün isimler derken Efendimizin bütün
Şöyle diyeyim. Bir tencere, karpuz suyu, şeftali suyu, armut suyu, bilmem ne, bütün suları karıştırdım. Ne oldu? Her şey. Bütün isimlerin bir noktadaki hulasasının adı Muhammed.
Muhammed.
Yani Cenab-ı Hakk'ın isimleri ya.
Allah'ın isimlerinin en azami derecedeki
Anladın mı? Cenab-ı Hakk'ın
Ha yani Efendimizin değil yani Cenab-ı
isimlerinin. Abi peygamberimizin ismi olur mu?
Efendimizin değil yani bana
Allah'ın isimleri de isim deyince artık
Allah'ın isimleri de Esma.
Esmaları diyelim.
Esma-i Hüsna.
Ha Allahu Ekber.
1001 ismi var, 1001 isim.
Allah'ın bin bir ismi bizim bildiğimiz bilmediğimiz. Zaten üç çeşit isim var, dinle.
Hocam bizim bildiğimiz hani
Üç çeşit isim var.
Allah hatlar karıştı.
Diyor ki bir, Allah bilip hiç kimseye bildirmediği isim.
Anladım.
İki, peygamberleri bilip de Allah'ın isimleri ümmete bildirilmediği isimler. Üç, ümmetin bildiği isim.
Evet.
Bizim bildiğimiz bin bir isim, ümmetin bildiği. Resulullah'ın bildiğini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bir kısım Hazreti Ali'ye söyledi. Dörtte birini söyledim dedi size söylediklerim ve sorun ilim çıksın. Eğer dörtte birinin bir birini daha söylesem beni asarsınız dedi. Geçiyoruz Ebu Hüreyre'ye radıyallahu anh. İlmimin yarısını söyledim. Allah'a yemin ederim ya Ömer. Diğer yarısını da söylesem beni burada taşlarsınız.
Allahu Ekber.
Ne bilmiyoruz. Ama o bana çok cesaret veriyor. Herhalde iyi bir şeyler var. Anlıyor musun? Ha, demek ki o çekirdek Nur-u Muhammed'i arkadaşlar külliya çok acayip. Yani zahiri bakıp böyle okuma şekline şu mantığı var. Ustad bunu ölünceye kadar okumuş mu? Eğer düz veya işte bizim senin bildiğin gibi okuma şekli okumuşsa bu okunmaz. Kur'an bile mektubatta ünsiyet var diyor. Bir duygum var ki diyor tatmin olmamıştır. Ha, bunun Allah'ın eti kainatta ve külliyatta, Kur'an'da da evvelu, ahiru, zahiru, batinu. Eğer sen bunun batın ciheti karşılığını kendinde arayıp okuyabilirsen vallahi bitmiyor. Bak mesela Nur-u Muhammedi noktasında bu derste konuştuk. Derste eğitim değil, teşvik ve kitap okumayadır. Şu dersten sonra yani bazı noktaya nazarlar verdi. Ha öyle bir bakayım miraca. Veya beraber mutala edelim. Enfus dersidir. Enfus dersine <clears throat> alışan ve bu noktayı da bakabilirsen bitmiyor. Evet. Gidelim.